Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Microsoft Office Word belgenizi nasıl koruyabileceğinizi incelemeye çalışacağız. Dosya menüsü altında yer alan bilgi sekmesini tıkladığınızda belgenizin özellikleri hakkında çeşitli bilgilere ulaşabilirsiniz. Belge üzerinde değişiklik yapılmasını istemiyorsanız tamamlandı olarak işaretleyerek belgeyi salt okunur yapabilirsiniz veya şifre ile koruyabilirsiniz. Böylece şifreyi bilmeyen kullanıcılar belgeyi açamayacaktır. Başka kullanıcıların belge üzerinde yapabilecekleri işlemleri kısıtlayabilirsiniz. Dijital imzanız varsa da belgenize dijital imza ekleyerek belge bütünlüğünü koruyabilirsiniz. Belgeyi inceleme bölümü altından belgede gizli özelliklerin veya kişisel bilgilerin bulunup bulunmadığını denetleyebilirsiniz. Engelli kişilerin okuma güçlüğü çekebileceği bilgilerin olup olmadığını denetleyebilirsiniz. Ve son olarak Microsoft Office Word programının önceki sürümleriyle açılabilmesine mani herhangi bir özellik olup olmadığını denetleyebilirsiniz. Belgeyi yönet linki altından ise kaydedilmemiş belgeleri kurtarabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.